Ama sen başka bir... <laughs> Ne çiçeği bu be?
Ay bok çiçeği kesin.
<laughs> Falan. Espri altında kaka oldu. <laughs> Komik olmadı.
Hoppa.
<laughs> Benim Konyalı damarımı da arttırmayın. Vallahi ortalığı karıştırırım ha.
Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü.
Yavrum yürü, fistanını sürü.
Şimdi de gitti buradan Konyalı'nın biri.
Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Marmaris'ten hepinize selamlar, sevgiler. Bugün Marmaris İçmeleri gezeceğiz ve yanımızda kim var?
Selam.
Tatam. <laughs>
<laughs> Yine ben.
Yine Seda. Ama bu sefer turist kimliğiyle değil, rehber kimliğiyle birlikte bizlerle olacak. İçmeler nasıl bir yer?
İçmeler bence cennet. Cennet eşittir içmeler, içmeler eşittir cennet.
Neredeyiz şimdi?
Burada deniz kapısındayız. Kesinlikle bence içmelerde nezih bir yer arıyorsanız burada alkolünüzü alabilirsiniz. Akşamları canlı müziği oluyor. Çok güzel bir yer. Yoldan böyle gelelim. Evet. Onlar da anladılar bizim YouTuber olduğumuzu. Çekmeye devam edelim. Şu an geçeceğimiz bölge otellerin bulunduğu kordon boyu diyebilir miyiz buraya da bir çıtır böyle?
Diyebiliriz.
Yani kordon boyu gibi gidiyor böyle burası. Tüm oteller burada.
Şimdi İçmeler sahil hattından yürüyoruz. Marmaris'in en güzel taraflarından biri, belediye otelin özel kullanımına vermedi bu alanı. 8 kilometre boyunca sahil hattında yürüyüş yapabiliyorsunuz. Tüm otellerin içinden geçiyor. Casablanca'da çok şık, böyle ufak bir otel ama gerçekten hizmet kalitesi çok güzel.
Tam burada ben güneşleniyordum.
Evet.
İlk günüm içmelerde. Biri geldi. Pardon, merhabalar. Tekne turuna katılır mısınız dedi. Ben de dedim ki tabii ki de katılırım. <laughs> Tabii ki de. Ve 12 gündür bu beyefendiyle tanışıyoruz.
Evet. Tanıştık ama hala tekne turuna gitmedi.
<laughs> Ta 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 tam. Orfoz balığının yanındayız. Bu da Ege ve Akdeniz bölgesinde yaşayan, diplerde beslenen bir balık türüdür. Şu anda korumaya alındı. Kesinlikle avlanması yasaktır.
Dikkat çekmek için sahil hattına güzel bir heykelini dikmişler.
Kesinlikle.
Bence mantıklı bir hareket olmuş. Sahil hattı boyunca sürekli kafeler, restoranlar, hatta her zevke uygun mekan bulunuyor.
Burası da halkımızın mislerce girdiği bir sahil şeridinden kesit. İçmelerde biraz önce de bahsettiğimiz gibi belediye halk plajları da oluşturmuş. Üstlerinde de minnoş minnoş şemsiyeler var ki halkımız yanmasın diye.
<laughs>
Martı La Perla artı 16 çalışan bir tesis, yetişkin otelimizdir. İçmelerde eğer ki yetişkin oteli olsun diyorsanız Martı La Perla'ya rahatlıkla gelebilirsiniz.
Otları falan çekiyor. Evet, şöyle çekelim.
Yalnız ben arkadan gelen roman havası sesiyle
Tiki Beach'in önünden geçiyoruz. Burası geceleri güzel canlı müzik yapan, genelde turistlerden çok yerli halkın tercih etmiş olduğu elit bir mekan. Teyzesi salmıyor Seda'yı benim yanıma. Çünkü benim korona olduğumu düşünüyor.
yürüyen korona olduğunu <laughs> düşünüyor Burak'ın.
<laughs> Evet.
Haksız da değil, evet, çok fazla insanlarla iletişim halinde ama bu hastalığı bence hepimiz geçireceğiz. Yani bu kadar kasmaya gerek olmadığını düşünüyorum.
Ben günde minimum görüştüğüm aile sayısı 50 falandır yani. 50 farklı aileyle görüşüyorum. Türkiye'nin her yerinden. Ve haliyle teyzesi de
O korona görüşemezsin diyor.
diyor. Evet, evet.
Bu videoyu izlerse eğer teyzem, buradan teyzeme de onu çok sevdiğimi belirtiyorum. Teyze vallahi korona değiliz.
Ben de çok özür dilediğimi belirtiyorum. <laughs> Espri altında kaka oldu. <laughs> Komik olmadı.
Burası Sea Star.
Evet, Sea Star ve Quadas oteller burada bulunuyor. Yine buralarda küçük oteller ama hizmet kalitesi anlamında tatmin ediyor.
Evet, buradan da size böyle Burak kuş bakışıyla İçmeler sahili gösterdik. Bence tatil yapmak için ailenizle en ideal bölge İçmeler. Net söylüyorum bunu, bir turizmci olarak söylüyorum. Hoppa.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aslında genel itibariyle arkadaşlarım, eşim, dostum diyorlar ki o kadar şanslısın ki yani. Benim şanslı olduğumu zannediyorlar.
Çok güzel bir işinin olduğunu söylüyorlar değil mi?
Çok güzel bir işim olduğunu söylüyorlar. Şöyle böyle. Ama bilmiyorlar ki bu güzel işin arkasından ne kadar çok emek, ne kadar çok sıkıntı çekerek buralara geldiğimden kimsenin haberi yok.
Yok.
Yok. Evde yatmayla olmuyor canım.
Olmuyor canım.
Kesinlikle.
Pisi pisi.
Aa, bu nasıl bir güzellik öyle. Merhaba tatlım. Keyfin keyif.
Ah yine çok eğlendik.
Evet. Şimdi Icon Beach'e geldik. Icon Beach Marmaris'in en ünlü beach'i.
Beach.
Hey Beach, Icon Beach.
Hey beach.
Hayat beach'te güzeldir yazısıyla karşılıyor sizlere.
Bir de beach'le güzeldir.
<laughs>
<laughs> Şaka.
Gerçekten güzel bir mekan. Hem dans edebileceğiniz platformlar, bistrolar, hem de bir sürü beach var içeride.
Hem de bol bol beachlerle <laughs> karşılaşabileceğim.
Orca Lotus Beach.
Orca Lotus.
Evet.
Geceleri de burası çok hareketli Orca Lotus'un.
Ama çok güzel bir otel ya.
Ama çok güzel bir tesis.
İnanılmaz kaliteli bir tesis. Şöyle göstereyim.
5 yıldızlı nadir tesislerinden bir tane.
Burası da Orca Lotus'un villaları. Burada genelde 3-4 otelin alanı çok geniş olduğu için ağırlıklı villa konseptiyle çalışıyorlar.
Biniyorsunuz denize cumbu cumbu.
Giriyorsunuz.
Denize düşüyorsunuz. Ve otelimiz de burası. O zaman biraz da ben anlatayım buraları size. <laughs> Hoşuna gitmedi. Tabii ki de anlatmayacağım. Burak'ın bana bugün neler yaptığından <laughs> bahsedeceğim size. 3 kere düştüm. Kaldırmadı. Elimi bile tutmadı.
Tutma.
Tutmaz.
<laughs>
<laughs> Asla tutmaz. Korona.
Benim en çok sevdiğim yer aslında burası, biliyor musun? Marmaris Palace. Palace'a geldik şimdi.
Burası Palace Beach olarak biliniyor. Biraz bu tarafa gelelim. Marmaris Palace Otel'in beach'i. Normalde sezonda burada ünlü DJ'ler sahne alıyordu. Ama şu an bu sene sadece bir kez gece turu düzenledik ve daha sonra akşamlar açılmasını yasakladılar mekanın. Evet ablacığım. Bisiklet yolundan gitmiyor ablamız.
Davay davay.
Depemize çıkacak. Az kaldı. Benim Konyalı damarımı da arttırmayın. Vallahi ortalığı karıştırdım ha.
Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü.
Yavrum yürü, fistanını sürü.
Fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey. Hani ya da benim 50 gram pastırmam, pastırmam.
Pastırmam.
Konyalı'dan başkasına bastırmam. <laughs> Öyle değil miydi ya?
Öyleydi.
<laughs> Yanlış.
Yani.
Acaba benim art niyetim mi kabardı dedim ama öyle yani. Böyle şarkı mı olur ya? Eleştiriyorum bunu buradan. Hey hey. <laughs> Burası da Labranda Mares. Otel çok yakından görünmüyor ama Koç Holding'in sahibi olduğu bir otel burası. Şu an kiraya verdiler galiba. Yine burası da güzel, hizmet kalitesi yüksek bir otel. Eski otellerden biri. O yüzden işi güzel yapıyorlar. Hello.
Keşke YouTube kanalımıza abone olsanız.
Merhaba tatlım. Evet, şimdi de Marmaris'te bulunan tek Yunus Park olan yere geldik. Dolphin Park olarak geçiyor burası. Burada günde 2 defa Yunus gösterisi yapılıyor. Yüzmek isterseniz yine kafamı karıştırdım.
700 TL karşılığında.
Evet.
Ha, çek pardon.
Gel. Gel bakalım gel. Gel güzelim buraya gel. Gel.
Merhaba fıstığım. Bu parkta 6 tane yunus yaşıyor ve ben geçen geldiğim zaman şeyi sormuştum.
Bir değil, iki değil, üç değil.
Mesela ben hayvanlara eziyet edilerek eğitildiklerini duyuyordum, hep görüyordum.
Sana derler mi? Yok, biz eziyet etmiyoruz.
Demezler ama kadın o kadar güzel anlattı ki mesela Avrupa standartlarının üstünde bir tesis inşa etmişler buraya. Normalde 20 tane yunusun yaşayabileceği alanda şu an sadece 6 yunus besliyorlarmış. Ve şunu da söyledi. Dedi ki hiçbir yunus eziyet edilerek terbiye edilemez. Çünkü yunuslar çok duygusal hayvanlar ve sadece eğitmenine güvenmesi bile aylar alıyormuş bir yunusun. En ufak bir böyle terso yaptıkları zaman, vurdukları zaman veya hayvanlara eziyet ettikleri zaman zaten yunuslar insanlara küsüyor ve hiçbir komutu dinlemiyorlarmış. O yüzden böyle bir şey duymuştum. Onu da paylaşayım istedim. Ha, yine doğru bir şey mi?
Ay şu an ne koktu biliyor musun?
Aslında değil. Şimdi Grand Yazıcı Turban Otel'in yanından geçiyoruz. Bu bölgedeki en güzel otel net.
Net.
Eski bir otel.
En köklü otel.
Fakat içeriği yeniden dizayn ettiler. Yemek kalitesi inanılmaz. Yani muazzam.
Muazzam.
Ben yemeğe hep buraya geliyorum genelde.
<laughs> Genelde alakartında burada görebilirsiniz.
Gerçekten çok güzel yemekleri var. Evet. Turban Oteli farklı bir özellikle daha ön plana çıkıyor. 2015 yılında 15 Temmuz'da darbenin gerçekleştiği otel tam da burası. Buraya helikopter iniyor ve işte Sayın Cumhurbaşkanımızın kaldığı otel o esnada.
Sayın Cumhurbaşkanımız.
Sonra tabii helikopterle otelden ayrılıyor ve hala bazı yerlerinde kurşun izlerinin Rehber Kuş kanalının ismi.
Sen söyle işte abone olsunlar bak. Yenge.
Yenge, evet.
Yenge.
Yenge. Ama benim de yengem yani.
Ha? Ha ye. <laughs>
<laughs>
İyi şey yaparım bakarım.
Tamam.
Tabii ki de kanalımıza abone olun. Yenge. Benim de yengem olur.
<laughs> Yengem değil misin ya?
Söyle yenge.
Yengeciğim.
Ah yengesinin balığı.
Yenge.
Yengem.
<laughs> Çok tuhaf baktılar. Evet öyle. Darbenin yapıldığı otel burası. Bu kadar ya ama çok uzattık.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Arada bir kalbini yokluyorum.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Cennet çiçekleri.
Topla bakayım. Klip çekiyoruz hemen. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir... <laughs> Sen başka bir...
Öf.
<laughs> Ne çiçeği bu be?
Ay bok çiçeği kesin bu.
<laughs>
Bu ne be? Öf. Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki.
Patpori mi?
Nasıl da gittin insafsız.
Böyle
Sesimin güzelliğini ne yapacağız?
attım denize. Böyle
Sesimin güzelliğini ne yapacağız?
attım denize. Bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone
<laughs> Nasıl bir giriş? <laughs>
Kanalımıza
Alışamadı daha. Evet. Bir daha dene bakalım.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni video için çanımızı da açmayı unutmayalım. Sizi çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.